Dedi ki, Allah şöyle buyuruyor.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث
O, henüz boyunduruk altına alınmayan, yer sürmeyen, ekin sulamayan, serbest dolaşan, renginde hiç alacası bulunmayan bir inektir.
مسلمة لا شية فيها.
İşte şimdi gerçeği anlattın dediler ve bunun üzerine kestiler.
قالوا الآن جئت بالحق.
Ama az kalsın kesmeyeceklerdi. Hani siz bir adam öldürmüştünüz de onun hakkında birbirinizle atışmıştınız.
فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Halbuki Allah gizlemekte olduğunuzu ortaya çıkaracaktır.
قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Hadi, şimdi öldürülen adama kesilen ineğin bir parçasıyla vurun dedik. Böylece Allah ölüleri diriltir ve düşünesiniz diye size ayetlerini gösterir.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Bunlardan sonra yine kalpleriniz katılaştı. Artık kalpleriniz taş gibi yahut daha da katıdır. Çünkü taşlardan öylesi var ki içinden ırmaklar kaynar.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Öylesi de var ki çatlar da ondan su fışkırır. Taşlardan bir kısmı da Allah korkusuyla yukarıdan aşağı yuvarlanır.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط.
Allah yapmakta olduklarınızdan gafil değildir. Şimdi ey müminler! Onların size inanacaklarını mı umuyorsunuz? Oysa ki onlardan bir zümre Allah'ın kelamını işitirler de iyice anladıktan sonra bile bile onu tahrif ederlerdi.